Sevgili dostlar merhaba. Gene Trump yaptı yapacağını sosyal medya hesabından bir karar paylaştı. Ortalık yıkıldı yani. Şimdi diyor ki artık savunma şirketleri diyor. Yani Lockheed Martin vesaire savunma havacılık şirketleri temettü dağıtmasın diyor. E, hisselerini de geri almasın diyor. Parayı diyor Ar-Ge harcamalarını yatırıma büyümeye harcaması, harcasın diyor. Buna göre diyor Pentagon ödemelerini buna göre yapacak diyor. Performans kriterleri belirleyecek diyor. Buna göre ihaleler verecek falan filan diyor. Buna uymayan diyor e, savunma şirketleri diyor <laughs> havasını alacak diyor. Yani ortalık karıştı. Bunu, bu kararı yayınladıktan sonra dostlar e, Northrop Grumman diye bir şirket beş buçuk düştü. E, Lockheed Martin meşhur dört nokta sekiz düştü. General Dynamics eksi üç nokta altı düştü ve R T X Corporation eksi iki düştü. Özellikle Lockheed Martin hisselerinde işlem hacmi ortalama günlük hacmi yüzde elli dokuz üzerine çıkarak yaklaşık üç nokta seksen beş milyon hisseye ulaştı. Bu piyasadaki paniğin ve belirsizliğin bir göstergesi. Tabii yatırımcılar güvenli limana göre en büyük sanayi şirketlerinde ani ve sert satışlara başladı. Ya bu bizi neden ilgilendiriyor? Trump'ın gece yarısı e, aldığı karar bizi neden ilgilendiriyor? Çok yakından ilgilendiriyor dostlar. Çünkü bu hisseler bizim jet fonumuzda var ve fly fonumuzda var. İkisinde de farklı oranlarda var. Bu, bu jet ve fly fonuna ben yatırım yapıyorum. Biliyorum ki sizler de yatırım yapıyorsunuz. Çünkü neden? Bütün dünyada bütün şirket şeyler, ülkeler artık savunma ve havacılığa önem veriyor. Çünkü Trump altmış altı tane uluslararası kuruluştan çıkacağım diyor. Yani kendisi NATO üyesi, NATO'nun kuruluşu Amerika demek. Yani Danimarka kendini korumak için Amerika beni korumasın diye NATO'ya girmiş. Şimdi <laughs> Danimarka'ya diyor ki ya, <laughs> Trump diyor Grönland'ı ver yoksa karışmam <laughs> diyor. Yani Danimarka ne yapacağını şaşırmış. Kime kime şikayet edecek? Yani yani Danimarka, Grönland'ı Amerika işgal ederse bir NATO üyesi bir başka bir NATO üyesini işgal etmiş olacak. Çarşı fena karıştı dostlar. Onun için bu NATO hikayesi de artık e, sizlere ömür gibi geliyor bana. Peki dostlar ne yapıyor? Bütün dünyadaki şirketler savunma ve havacılık sektörüne yatırım yapıyor. O zaman bu sektör büyüyecek dostlar. Büyüyeceğine göre biz de alıyoruz tabii. Neticede biz kendimizi küçük yatırımcı olarak enflasyon canavarından nasıl koruyacağız? Bu böyle gelecek vadeden şirketleri alarak dostlar. Ve asıl bomba dostlar şey Trump bir buçuk trilyon dolara çıkarmaya kararı almış bu savunma ve havacılık firmalarını, şirketlerini. E, savunma bütçesini yani bir buçuk trilyon dolar çıkarınca tabii bunlar daha çok pay alacak ve e, daha çok pay alınca da daha çok para kazanacaklar. Yani hisse geri almasa da, temettü vermese de bu şirketlerin şey değeri, piyasa değeri artacak dostlar. Karlılığı artan şirketin bugün olmaz, yarın olmaz, üç ay sonra olur, altı ay sonra olur. Neticede ben uzun vadeli en az bir yıl tutma şeyindeyim. Bugün zaten bir tane short video çektim. Yani o short videoda hiç borsayı bilmeyen, hiç fon almamış, kıymetli maden almamış, TEFAS'ta hiç tanışmamış bir vatandaş, işsiz kalmış vatandaş, yüz bin lirası, bir milyon lirası, elli bin lirası olan bir vatandaş neler yaparsa e, para kazanır finansal özgürlükten, o elli bin lira, yüz bin lira, bir milyon lira enflasyonun üstüne nasıl getiri sağlar, kendisinin ve çocuğunun ve ailesinin geleceğini nasıl garanti altına alır, onun yöntemini, finansal özgürlüğe giden yolu adım adım anlattım. Onu da bu dostlar mutlaka izleyin. O videomu izleyenler de bu videomu izlesin. Yani ikisi zaten birbirinden bütün. Çünkü biz de bugün ne yaptım? Ben Bloomberg T V'de Trump'ın o kararını aldım, okudum. Ee, e, savunma e, sanayideki şirk, savunma şirketleri ne bu ta, e, tehdit, tahdit kararı, yani hisse geri alımı yasak, e, temettü dağıtmak yasak. Hemen bu araştırdım ettim. Acaba bu bahsettiği şirketler e, bizim hangi fonlarda var? O fonları biz alıyor muyuz? Jet fonunda ve Fly fonunda. Peki onların içinde oran ne kadar? O oranlara baktım. Şimdi oranları sizlerle paylaşıyorum dostlar. Şimdi e, Fly fonunda, F V T, Fly fonunda aktif portföy, havacılık ve savunma teknolojileri fonu dostlar. Yatırımcı sayısı bin yüz seksen altı. Fon toplam değeri yetmiş nokta otuz dört milyon. Yabancı hisse senedi altmış dört nokta yetmiş dört. Yerli hisse senedi yirmi yedi nokta doksan beş. Yerli hisse senedi içinde Aselsan var. Bir sürü bizim yerli milli havacılık şirket, şey, savunma şirketlerimiz var. Son derece iyi şirketler var. Peki Trump'ın hedefindeki şirketlerdeki ağırlıkları ne kadar? Aralık iki bin beş raporuna göre R T X Corporation yedi nokta sıfır altı, meşhur Lockheed Martin beş nokta yetmiş beş ve North, Northrop Grumman dediğimiz grup beş nokta on sekiz. Toplam maruziyet on yedi nokta doksan dokuz. Çok yüksek bir maruziyet dostlar. on yedi nokta doksan dokuzu şey, şeyin, e, fonun bunlardan oluşuyor. Bunlardaki, yani bu şirketlerin hisselerindeki kayıplar bu fonu olumsuz etkiliyor. E, tabii ki kazançlar da olumlu etkiliyor. Peki diğer fonumuza bakalım. Diğer fonumuz dostlar Jet fonu. Jet fonunda ata portföy, havacılık ve savunma teknolojileri değişken fonu. Yatırım sayısı on dokuz yedi yüz on iki. Fon toplam değeri altı yüz otuz altı nokta on yedi milyon. Yabancı hisse senedi altmış altı nokta doksan, yerli hisse senedi yirmi altı virgül elli dokuz.
Trump'ın hedefindeki şirket ağırlıkları R T X Corporation iki elli bir, Northrop Grumman iki kırk altı ve General Dynamics'te bir kırk iki. Toplam marj sekiz seksen yedi. Yani dostlar yarısından daha az. Demek ki biz jet fonuna ağırlık vereceğiz. Fly fonunu da alacağız ama jet fonu daha ağırlıklı portföyümüzde. Yani finansal okuryazarlık böyle bir şey dostlar. Yani bir haber gördüğünde o haber hemen senin e, cebindeki parayı nasıl etkileyecek diye hemen araştırmaya giriyorsun. O araştırmaya göre hemen pozisyonunu alıyorsun. Peki dostlar şey şu, yani ne yapacağız? Satacak mıyız? Azal, a, arttıracak mıyız? Azaltacak mıyız? Kritik sorusu. Kritik soruyu soralım dostlar. Yan yana karşılaştığımızda biri on yedi doksan dokuz Fly fonu, diğeri e, sekiz seksen yedi. Fly fonu bu dört şirkete daha konsantre bir yatırım yapıyor. Mevcut siyasi riskten jet fonuna göre yaklaşık iki kat daha fazla etkilenme potansiyeli var. Jet ise daha çeşitlendirilmiş bir portföy sunuyor. Daha doğrusu Avrupa'daki savunma şirketleri de var her iki fonda da. Yerli e, savunma şirketleri de var her iki fonda. Tabii ki bu iki fon kısa vadede, yani kısa vadeli riske baktığımızda aslında madalyonun iki yüzü var. Ufukta görünen savunma bütçesi. Beyaz Saray iki bin yirmi yedi mali yılı için savunma harcamını tam bir buçuk trilyon dolara çıkarma niyetini belirtti. Bu mevcut seviyelerek muazzam bir artış anlamına geliyor. Tabii Trump bu artış talebini tehlikeli zamanlar, dangerous times gerekçesine dayandırdı. <laughs> Trump da korkarsa yani diğer ülkeler ne yapsın dünyada? Yani Trump'ın e, şey yaptığı, tehdit ettiği ülkeler korksun. Trump niye korkuyor? Trump için dangerous times değil ki. Kolombiya için dangerous times, Meksika için de, Ka- Ka- Kanada için, işte e, Grönland için, İran için dangerous time. <laughs> Kanada sadece televizyondan izliyor yani. Şeyde Venezuela'da Maduro'nun geçi televizyondan izliyor. Televizyondan izlemenin neresi dangerous time'mış? <laughs> Birisi bize söylese de anlasak yani. Kısa vadeli riskler dostlar, şirket karlılığının yatırımcıya dönüşünü kısıtlayan siyasi baskılar artabilir de azalabilir de, azalabilir de. Ama biz şuna bakıyoruz. Biz bundan bir sentez yapıyoruz. Yani biz kısa vadeli yatırımcı değil, uzun vadeli yatırımcı. Yani bir uzun vadeli yatırım en az bir yıl e, alıp hiç e, dokunmayabiliriz. Onun için her zaman söylüyorum, finansal özgürlük için ilk adım bir yıl ihtiyacın olmayan bir parayla yatırım yapacaksın. Eğer yoksa, eğer o paraya bir yıldan evvel ihtiyacın varsa dostlar, mevduat faizine parayı yatıracaksın. E, yaşlı gözlerle enflasyon karşısında eridiğini e, göreceksin. Yapacak başka bir şey de yok. Buna yatırım yaptığında tansiyonu yükselecekse, şekerin yükselecekse, uykuların kaçacaksa asla bunların riski altı yedi. Bunlara yatırım yapmayınız. Ama riskle fırsat kardeştir.
Riskli bir şey, e, riskli bir şey yatırım yaptığında riskleri tabii azaltacağız. Onun için de fırsatlar da kazanç da ona göre yüksek olacaktır. Ve dostlar e, e, tabii ki ben altın, gümüş e, her zaman söylüyorum, stop loss'lu çalışıyorum e, diye E T F'lerde S bir sertifikasında ne yaptım? Stop loss koydum ve onları e, iki gündür satıyorum dostlar. Yani otomatik satıyorum. Yani ben burada fon çekerken onlar o bir buçuk A T R geldiğinde otomatik satılıyor dostlar. Onun için e, risk var ama riske karşı alacağımız önlemler de var. E, yatırım fonlarını da tabii azaltma, altın gümüşte azaltma şeyi verdim. E, onlar da şey yapıyor ama en kolayı E T F'ler. Çünkü anlık olarak e, stop loss, e, zincir emir veriyorsun. Orada otomatik bir buçuk A T R'nin yani altı bir kademe altına gelince otomatik satılıyor dostlar. Ve e, tekrar tabii e, düştüğünde e, dün anlattım nasıl olduğunu. R S I kırkın altında tekrar yukarı çıkarken üstteki süper trend, işte Ichimoku, Bollinger Bandı da böyle yukarı doğru ben gidiyorum, uçuyorum, kaçıyorum dediği anda tekrar almaya başlayacağız. Ama kademeli alım ve kademeli satış. Evet dostlar, gelelim yatırım için temel çıkarımlara. Tabii mevcut durum savunma sanayi yatırımları için bir yeni bir paradigma. Dünyada yeni bir paradigma var. Siyasi riskler artıyor. Ama potansiyel devlet harcamaları da bu siyasi risklere zirve yapıyor. İkisi de birbirini besliyor. Yani her ülke kendini korumak için savunma harcamalarını artırıyor. Bütün her şeyden kısıyor, savunma bütçesini artırıyor. Bu ne demek dostlar? Bu iki fon gidecek demektir. Bana göre yatırım tavsiyesi değil, sakın ha, eğitim araştırma bilgilerini sakın ben anlatayım diye bu fonu almayın dostlar. Ben size ne dedim? Araştırın diyorum. Ben de söylesem ben de araştırıyorum. Ben birisinden bir şey duyduğumda gidip almıyorum, araştırıyorum. Evet, artan siyasi risk ne demek dostlar? Savunma sanayi artık sadece jeopolitik risklere değil, aynı zamanda direkt başkanlık müdahalelerine de maruz kalıyor. Yani direkt her ülkenin başkanının müdahalelerine de maruz kalıyor. Şirketlerin sermaye dağıtım politikaları, temettü geri alım politikaları artık garanti değil. Yani finansal okuryazarlık değil. Her gün bu tür haberleri izleyeceğiz. Ona göre pozisyonumuzu güncelleyeceğiz. İki dostlar, nakit akışının geleceğine bakacağız. Eğer Trump'ın baskısı kalıcı olursa şirketlerin serbest nakit akışları yatırımcılara dönmek yerine daha fazla oranda fabrikalara ve Ar Ge'ye gider. Bu kısa vadede hisse performansını baskılar ama orta uzun vadede o şirketin değerini yükseltir. Üç dostlar, fon stratejisinin önemi.
Tematik fonlar arasındaki portföy yönetimi farklılıkları ne kadar önemli bu örnekte görüyoruz dostlar. Konsantre pozisyonlar, F L Y gibi daha yüksek risk getiri potansiyeli sunuyor ama daha çeşitli yaklaşımlar, Jet gibi bu tür şoklara karşı daha dirençli. Bir de değişken fon iyidir dostlar. Belki de ben bu videoyu çekerken bu iki fonun yöneticileri de bu maruziyeti azaltıcı, buradaki Trump'ın şoklarına maruz kalan hisse senetlerini azaltmış olabilirler. Tamamen sıfırlamak iyi değil, azaltılabilir. Dördüncü olarak dostlar, büyük resim, dünyadaki büyük resim değişmedi. Jeopolitik gerilimler ve artan savunma bütçeleri sektörün uzun vadeli potansiyelinin temelini oluşturmaya devam ediyor. Asıl sorun bu büyümeden biz küçük yatırımcılar ne kadar pay alacağız? Yeni denklem dostlar, kar paylaşımı, ulusal kapasite mi? A B D savunma sanayi hissedar gelirleriyle ulusal üretim kapasitesindeki gerilimin merkez üssü haline geldi. Yani Kasım'da seçimler var. Trump buna dayanamaz yani. Trump e, bu kararını belki de geri alacak. Çünkü Kasım seçimlerinde A, A, Amerika'da hisse yatırımı olmayan kimse hemen hemen yok gibi yani. Yani e, gençlerden tutun e-moruklara <laughs> kadar Cihat Hoca'nın dedi. Herkes hisse, hisse alıyor. E, bu hisseler de acayip e, şey e, revaçta hisseler yani bu savunma şirketlerinin hisseleri. Yani buradan zarar ederse Trump'a oy moy yok yani. Onun için ben belki de bu Trump'ın bu kararının Trump her konuda bir öyle der, ertesi gün böyle der, geri alacağını düşünüyorum. Onun için dostlar kesinlikle ben bu karardan sonra bu fonlardan asla çıkmıyorum dostlar. Tabii ki e, bu kararları takip etmeye de devam edeceğiz dostlar. Şimdi gelelim yansıtmalı grafikler üzerinden yayınımıza devam edelim dostlar. Sevgili dostlar, altın grafiği açık önümüzde. Bugün altın ve gümüşte düşüş var. Kademeli satış için uygun zaman olduğunu düşünüyorum. Ben hem S bir altın sertifikası hem Z Gold hem de fonlarda tabii ki S bir altın ve Z Gold ve G M S T R altın ve gümüşte ikisine birden stop loss ve zincir emirle satış yaptım. Kademeli sattım. E, fonlarda da gene kademeli satış emrini verdim. Dün de zaten bir miktar satmıştım. E, bu e, tabloya baktığımızda dostlar, e, bakın Bollinger Bandı, Bollinger Bandı'nın yirmi iki günlük hareketli ortalamasının altında iki tane dört saatlik grafikte düşüş var. Siyah mum düşüş demek.
Ve R S I da nereye gelmiş? kırk sekize gelmiş. R S I de ellinin altında dostlar. Bu bir e, düzeltme. Yani altın ve gümüşte e, boğa piyasası bozulmadı ama bir düzeltme dostlar. Düzeltmede ne yapıyoruz biz? Kademeli satış yapıyoruz ama sıfırlamıyoruz. Kademeli satış yapıyoruz. Şu an dostlar kademeli satış için teknik analiz kademeli sat diyor. Peki şeye bakalım. Şeye bakalım. Bu sefer gümüşe bakalım dostlar. Gümüş ne diyor? Gümüş de gene Bollinger Band ve Süper Trend açık. Süper Trend de bakın şeye dönmüş. Kırmızıya dönmüş. Ve e, gene dört saatlikte e, üç tane siyah mum var. Ve şeyde e, R S I de kaçta? kırklarda dostlar. Yani gümüş içinde sat diyor. Burada gümüş için, altın içinde kademeli sat diyor. Yani tamamen boşaltmak sizin elinizde ama kademeli satım için teknik analiz kademeli satış zamanı diyor. Ee, bir günlüğe baksak bir günlükte, fakat dört saatlikte bizim e, kademeli sat sinyali yeterli dostlar. Yani e, eğer biz çok çok uzun vadeli yatırımcı değilsek, biz e, orta vadeli yatırımcı olduğumuz için bir günde e, bir günlük yerine dört saatlikte karar veririz. dört saatlikte. Peki ne zaman alacağız? Ne zaman alacağız dostlar? Bakın şu R S I e, kırkın altından altına belki düşecek, belki otuza düşecek bilmem. R S I kafasını yukarı çevirdiğinde ve e, şeyde bakın buradaki Ichimoku bulutunun bile dışına, Ichimoku bulutu diyorum, Süper Trend Bollinger bandının bile dışına çıkabilir. Bollinger bandının içine girecek ve şeyde e, orta çizgiyi de geç, geçmeye başlayacak. Aynı zamanda e, süper trendde yeşile dönmeye başlayacak. Yani e, şeyi de açalım mesela. Ichimoku bulutunu da açalım diyeceğim. Grafiği sıfırlayalım.
Bakın Ichimoku bulutu da ne kadar incelmiş. İncelmiş. Bu şu an e, Ichimoku bulutu e, destek olarak çalışmak istiyor e, ama çalışamayacak gibi bir görüntü var. Yani bu Ichimoku bulutu da incelmesi demek tehlike işareti diye düşünüyorum. Evet dostlar, Ichimoku bulutunu kapatabiliriz. Evet, manzara bu dostlar. Şimdi gelelim diğer haberlerimize. Bakın burada A B D'nin kritik şirketlerindeki hisseler neden düştü? Lockheed, Raytheon, Northrop, General Dynamics az evvel e, konuştuğumuz konu. Yöneticilere ücret sınırından bahsediyor gene. Üst için çoğu yılda yirmi milyon dolar üzerinde kazanç sağladı. Trump buna da el atmış. <laughs> Yani Trump, Trump'ın el atmadığı hiçbir şey yok. Temel maaşların sabitlenmesini sağlayacağını ifade etmiş Trump sosyal medya açıklarında. Firmaların performansını düşük bulmasına temel maaşların sabitlenmesini sağlayacağını ifade etmiş. <laughs> İyi var ya. <laughs> Yetersiz performans gösteren şirketlere yaptırım uygulayacakmış. Ne diyelim? A B D bakın altmış altı uluslararası kuruluştan geri çekildi. Çıkarlara hizmet etmiyor gerekçesi. Kimin çıkarına hizmet edecek dostlar? Uluslararası kuruluşlar A B D'nin ve yani Trump'ın çıkarına. Yani A B D'nin ve Trump'ın çıkarına hizmet etmediği zaman, diğer ülkelerin çıkarlarına hizmet ettiği zaman ben de çıkarım diyor. Çok ilginç değil mi? Yani demek ki bu uluslararası kuruluşlar buradan ne çıkıyor? A B D'nin çıkarlarına hizmet etmek için kurulmuş. Ne diyor? A B D'nin uluslararası çıkarlarla örtüşmüyor. Başkanlığın ilk günlerinde benzer hamleler gelmiş. Enteresan. Burada dostlar e, aktif portföy havacılık ve savunma teknoloji değişken fonunu görüyoruz. E, bir yılda kırk dokuz artmış, bir ayda da on bir artmış. Son günde dün sıfır virgül sıfır altı getirmiş. Burada da Ata, jet portföyün e, bilgilerini görüyoruz. Son on iki ayda sadece Kasım ayında eksi altı negatif getirmiş. Diğerlerinde pozitif. on yedi buçuk stopajı var. Fly portföyün bilgilerini görüyoruz. Fly Havacılık Savunma Teknoloji Fonları. Özet bilgiye bakalım. Bu da son on iki ayın üç ayında negatif getirmiş. Yani demek ki jet fonu daha iyi performans gösteriyor.
Evet dostlar, bugünkü e, sohbetimiz de bu kadar. <laughs> Yani bugün gene e, epey konuya değindik. E, herkes için her şeye teşekkür ediyorum. Güzel yorumlar, abone olanlar, katkı sunanlar, paylaşım yapanlar. Herkese teşekkür ediyorum. E, ve her yorumu da dikkatle okuyorum ve dikkatle de cevap veriyorum. Bugün short videom dostlar. E, e, bir arkadaşın e, videosunun, e, yani bir arkadaşın sorusuna cevap vermek için short videoyu çektim. E, o, o arkadaşın vesilesiyle e, nasıl finansal okur yazarlık sıfırdan nasıl olunur, onun hikayesini short videomda anlattım. Onu da izlerseniz yani e, yüz bin lira, elli bin lira, bir milyon, beş milyon paranız var. İşsiz kaldınız. O parayla e, idare etmek zorundasınız. Kendiniz, aileniz, çocuklarınız nasıl kısa, orta, uzun vadede o parayla enflasyon üstünde getiri elde edersiniz? Onunla ilgili tabii yatırım tavsiyesi değil ama bildiklerimi, tecrübelerimi anlattım. Kendi yaptığımı anlattım. Onun için onu da izlemenizi, paylaşmanızı e, önemli rica ediyorum. Yeni Kazan Kazan videonda görüşmek üzere. Hoşça